Evet, şimdi size terlik atacağım. O terliklerle yani birinizi bir tarafa, birinizi bir tarafa göndereceğim.
Benim terliklerimle oyun oynayacağım.
Evet, Zafer'in terliklerini aldık. Şimdi onlara atacağız. Hangisi önce gelirse o kazanacak. Hadi bakayım. Ne isterse onu alacağız bakkaldan, tamam mı?
Hadi.
Şimdi bu terlik Zafer için. Hazır. Şöyle gösteriyorum. Hazır. Başla. Bu terlik de Zeynep için.
Ben burada.
Hazır, başla. Bakalım önce kim getirecek? Zafer. <laughs>
Yes!
Zafer kazandı.
Ama sen aynı anda atmadın ki bak.
Zafer kazandı. Tamam.
Atacaksın, atacaksın.
Tamam, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ondan sonra 1 2 3 diyeceksin.
Tamam, bir daha. Hazır mısınız?
Hadi.
Tut elimden. Ben senin elini bırakacağım.
Hangi terlik olursa olsun fark etmez. İkisini birden atıyorum. Kim alırsa önce getirirse o kazanıyor. Ben 1 2 3 diyeceğim ama. Bir dakika demedim. Devam edin hadi. Tamam, devam edin hadi. Hayır. Bu sefer ablan kazandı. Ver bir daha.
Aa, terlik.
Ben 1 2 3 diyeceğim öyle. 1 2 3 diyeceğim öyle, tamam mı?
Hadi.
Hadi.
Hadi gel.
1 2 3 diyeceğim.
Tut elimden.
Atınca değil, ben size 1 2 3 diyeceğim.
Tamam.
No.
Ben tutacağım o yüzden elinden.
Gitmeyin şimdi. Şimdi gitmiyorsunuz. Atınca gitmiyorsunuz Zafer.
Evet.
Hazır. 1 2 3 başla.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
<laughs> Haksızlık.
Terlik.
Zafer'e yapılan bir haksızlık var. <laughs> Evet.